Merhaba, ben Arda Beset. Bugün Şükrü abi benimle bir araya geldi ofisimizde. Beraber bu son derece güncel olan iç mimarlık konusunu ve yönetmelikte yaşanan sıkıntılarla ilgili konuyu beraber tartışmak için bir araya geldik. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok mersi, sağ olun. Böyle önemli bir konu için bu ilgiyi gösterdiğiniz için konunun bütün takipçileri adına ben teşekkür ederim.
Bu bizim aslında sizin ve bizim için hani mesleki açıdan da önemli bir konu. Önemli olan meslektaşlarımızın da doğru bilgiye ve bu işin geçmişine, bilgisine sahip olup konuyu idrak ederek aslında yorumlamaları son derece önemli. O yüzden bence sizin yorumlarınız ve söyleyecekleriniz benim kendi düşüncelerim de olabilir ama son derece önemli. O yüzden tekrar teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ardacığım çok teşekkürler. Çok güzel bir geniş çerçeveyi çizdin. Bugün bunda sabırları da biraz taşırmadan özeline inmek lazım. Bugün için gereken nedir özelinde? İç Mimarlar Odası mimarı kendi yaptığı eserinden iç mimarlık bağlamında o bölünmez bütünden dışlamaya çalışıyor. Bugün içinde bulunduğumuz durum bu. Bu yasal olarak yönetmeliklerle, hakim kararlarıyla ne derlerse desinler, Galile'nin ne derseniz deyin dönüyor dünya dediği gibi yönetmelikler, kanunlar ne derse desin mimarlık evrensel olarak bir tek şekilde yapılıyor. Ben şimdi onu biraz özelinde evrensel örnekleri de vererek açıklamaya çalışacağım.
Yalnız bu arada Şükrü abi bence hukuki kısmında da biraz değinirseniz çok iyi olur. Geçmişine.
Memnuniyetle, memnuniyetle. Zaten o konuda benim artık 50 yıldır böyle ciddi bir birikimim oldu. Mümkün olduğu kadar onları da aktarmaya çalışayım daha iyi açıklayabilmek için.
Evet. Şimdi Şükrü abi haliyle senin söyleyeceklerin son derece önemli olduğu için konuşacağımız konu da son derece dikkatli irdelemesi gerektiği için birkaç tane notum var. Biraz okuyarakmış gibi olacak ama kimsenin de yanlış anlamaması gerekiyor. Sizin önceden bahsettiğiniz hassasiyetlerle de ilgili. Şimdi tabii mimarlık en basitçe mekan düzenleme sanatıdır. Ama bu sanatı icra edebilmek için yeterli bilgiye sahip olmak gerekir. O zaman mimarlık bilgiyle donanmış sanattır. Yapılar çevrelerinden bağımsız düşünülemez. Sosyoekonomik ve politik gereksinmeler sonucunda oluşan bir takım insani etkinleri barındırmak ve desteklemek için tasarlanır yapılar.
Dolayısıyla yapı çevresinde bulunduğu araziden, yasalardan ve yönetmeliklerden bağımsız tasarlanamaz. Mimarlık Venturi'nin de bahsettiği gibi aslında biraz karmaşıklık ve çelişki içerir ama tabii bu nerede başlıyor? Ne zaman ki Vitruvius fonksiyonellik, sağlamlık ve estetik mimarlığın temelini oluşturur, üç bacağını oluşturur dediği anda karmaşıklık ve çelişki Venturi'nin bahsettiği aslında başlamış oluyor. Şimdi mimari tasarıma da çevre analiziyle başlayacağımız için biz projelerimizde kısmen oda ve alanları indikçe, odalara ve alanlara indikçe mimarlık tüm tasarımları cevap verecek şekilde tamamlar hale gelmesi gerekiyor. Artık çevresinde başlayan yapı anahtar prizine kadar veya klozetin taharet musluğunun montaj vidasına kadar iniyor. Oraya kadar ulaşılması gerekiyor. Dolayısıyla nedir? Mimarlık aslında oya gibi işlenen, halı gibi dokunan bir proje haline geliyor. İç mimar diye açıklanmaya çalışılan tanım mimardan bağımsız düşünülemez. Çünkü mimari proje çevre düzenlemesinden başlayıp yapının tartışmasız içini de kapsıyor. Bazı mimarlar belediye projesi diye bir proje kavramı çıkarmışlar. Bu proje mekanları sadece ruhsat alabilecek düzeyde düzenlemiş projeler diye tanımlıyorlar. Yani bana göre tamamlanmamış mimari projeler olarak ben bunu görüyorum. Bunun tamamlanması gene mimari eğitimin tam almış, süreci tamamlamış kimseler tarafından eğer iç mimarlık nosyonuna veya mesleğine sahip olacaksa da veya o tasarımı yapan mimar tarafından yapılması gerekiyor. Biz tabii ki de Beset olarak ya da Arda Beset olarak biz projemizi çizerken belediyeye tam proje olarak veriyoruz. Bütün detaylarıyla sadece tanımlanan bir belediye projesi gibi vermiyoruz. Dolayısıyla da bize göre hani çocukluğumuzda böyle bir tanım olmazdı Şükrü abi. Yani biz mimarız dediğimizde şimdi günümüzde iç mi dış mı diye bir soru soruyorlar. Böyle bir tanım bizim çocukluğumuzda yoktu. Dolayısıyla da şu anda da aslında olmaması gereken yasaların ve yönetmeliklerin aslında doğru okunmaması ve ne yazık ki sizin de biraz sonra açıklayacağınız sebeplerden dolayı böyle bir ünvan ortaya çıktı. Aslında iç mimar veya dış mimar değil, mimar vardır. Elbette bunda daha fazla uzmanlaşmak isteyenler başka konularda da çalışabilirler.
Dünyada mimarlık mesleği hukuki olarak çok tanımlı. Ama yalnız mimarlık mesleği değil. Aslında üç meslek dünyada tanımlı. Bunlara üç temel meslek diyorlar. Doktorluk, avukatlık ve mimarlık. Bunlar yeminli ve temel meslekler olarak kabul ediliyor. Türkiye'de temel meslekler yasası çıktı. Bundan 20 yıl önce, fakat eksik çıktı. Türkiye'de avukatların ayrı bir yasası var, doktorların ayrı bir yasası var, mimarların yok. Devletimiz TMMOB yasası bunun için yeterli dedi. Ve eksik olarak Avrupa müktesebatına uymayacak bir temel meslekler yasası yaptılar. Evrensel yasalara döndüğümüz zaman buralarda bu üç mesleğin de bir takım hukuki, bilimsel makaleler de rastlıyoruz. Bunlara yasal tekeller diyorlar. Yani bu üç mesleğin benzersiz olduğu bu vurguyla daha çok ortaya çıkıyor. Mimarlık mesleğini anlatan evrensel maddelerden sadece iki tanesini ben gündeme getireceğim. Ki mimarlık yasa taslağı da zaten Serbest Mimarlar Federasyonu hazırlamış durumda. Bunun 42. maddesi Türkçeleştirilmiş olarak bu evrensel maddenin şöyle der. Mimarın bina tasarlama ve gerçekleştirme mesleğinin bütün mensuplarını, bütün uzmanlarını, yapının endüstrileşmesinde yer alanlar dahil, yani prefabrikte çalışanlar dahil, yönetmesi, eşgüdümü sağlaması genel kuraldır. Bu öyle bir genel kuraldır ki demin bahsetmiş olduğum evrensel sigortacılığa da bu yansımıştır. Benim bu yıl aldığım bir sigorta poliçesi ve burada tanımlıyor. Sigortanın konusu burada göreceğiniz gibi mimar, mühendis, tasarımcı, teknik danışman ve hatta proje yöneticilerinin yaptığı bütün hatalardan sorumlu olduğunu, bu poliçenin istemeden yapılan bütün hataları ödeyeceğini belirtiyor. Yani bu ne demek? Mühendis dediğiniz zaman inşaat mühendisi, makine mühendisi, elektrik mühendisinin yapacağı hatalardan ben sorumluyum. Benim sigortam ödüyor proje hatalarından. Tasarımcılardan, yani iç mekan tasarımcılarının, peyzaj tasarımcılarının genel olarak kapsadığı bütün mimar, mühendis, tasarımcı, teknik danışmanın yapacağı tasarım kusurlarından ben sorumluyum bu sigortayı veren. Bu ne demek? Ben inşaat mühendisimin, makine mühendisimin, elektrik mühendisimin yapacağı tasarım hatalarından sorumluyum. Bu sigorta öder. Tasarımcılarımın, yani iç mekan tasarımcılarımın, peyzaj tasarımcılarımın yapacağı proje hatalarından da sorumluyum. Teknik danışmanlarımın, yani yangın danışmanımın, akustik danışmanımın, cephe danışmanımın yapacağı proje hatalarından da ben sorumluyum. Yani bu özetle şunu söylüyor. Dünyada mimarın şemsiyesi altındaki bu sorumluluğu bunlar gidip tek tek satın alamazlar. Bir iç mimar böyle bir poliçeyi dünyanın hiçbir yerinde alamaz. Yalnız karıştırmayalım. Bina ile yapı ayrıdır. Bir inşaat mühendisi yapacağı bir köprü için, bir tünel için elbette ayrı bir poliçe alabiliyor. Ama bina söz konusu olduğu zaman demin bahsettiğim bu yasal tekel başlıyor ve sigorta da buna göre bütün dünyada toplanmış oluyor. Bu maddeden sonra bir maddesi daha var mimarlık yasasının. Bunu da söz konusu edelim. Bu da çok önemli bir madde. Diyor ki mimarlık yasalarını yorumlayanlar, mimarlar veya yasayı yorumlayanlar mimarın ürettiklerinin kültürün bir ifadesi olduğunu temel ilke olarak kabul ederler. Yani bir savcı, bir bilirkişi, bir TMMOB yönetim kurulu üyesi maalesef bu yorumu yapabilecek bir mimarlık kültürüne ve bir genel kültüre sahip değil. O yüzden söz konusu yönetmeliğin çıkarılması sürecinde bulunanlar, bunları yönetmelik olarak resmi gazetede yayınlayanlar, bütün bunlar mimarlığın evrensel yasalarına göre bu yorumlamayı yapmaması gereken kişiler. Yapmamaları gerekiyor ama maalesef Türkiye'de bu böyle oldu. Şimdi bu nedenle biz mimarlar olarak şu haklı talebimizi TMMOB'ye iletmemiz lazım. TMMOB bu yönetmelik maddesine, yönetmeliğin 50. 57. maddesi diye geçiyor, karşı olduğunu kamuoyuna duyurmalı ve yasal olarak iptali için gereken aksiyonu almalı. Avukatlarına bu talimatı vermeli. Çünkü TMMOB Kendisi bir meslek değil. Mimarlık bir meslek, inşaat mühendisliği bir meslek, gemi mühendisliği bir meslek. Onlar hepsi oradalar ama TMMOB bir meslek değil. Mesleklerin kendi kurallarını, kendi iç işleyişlerini tanımlamasına yönelik hiçbir kendisi karar almamalı. Bu tip hiçbir karara da izin vermemeli. Karşısına yasal olarak çıkıp davayı açmalı. Çok anlaşılsın diye en son şöyle bir örnek vereyim. Dostu olmaktan her zaman gurur ve büyük bir şeref duyduğum Ekrem Akurgal, ki Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük aydınlardan birisidir. Arkeologluğunun yanı sıra bir gün şöyle dedi. Efendim dedi, size dünya mimarlığını bir cümlede özetleyeyim. Yunan dışıdır, Roma içidir. Selimiye ilk defa mimarlık tarihinde hem dışı hem içidir. Yani şimdi biz dönüp Mimar Sinan'a, ey Sinan, Selimiye'nin niye içini de mimar olarak ele aldın mı diyeceğiz. Yani bu anekdot, bu bütünmezliği mimar olmayanlara, konuyla çok ilgili, ilişkili olmayanlara dahi anlatma yeterli bir anekdot. O yüzden bunu böyle dile getirdim. Ama kültürel birikim olarak bunu hiçbir şekilde bir bilirkişi, bir hakim, bir şeyin yorumuna, bir politikacının kesinlikle bırakmamak lazım. Ben 50 yıldır mimarlık yasası için çalışıyorum. Şu an bütün kültür birikimi bunu herhangi bir avukattan, hakimden, bilirkişiden, TMMOB Yönetim Kurulu üyesinden, hatta hafifçe ileriye gideyim, Mimarlar Odası'nın yönetim kurulu üyelerinden bile yapmaya daha fazla hakkım var. Girişte sevgili Arda Robert Venturi'den bahsetti. Hakikaten çağımızın en büyük bir iki mimarından biridir. Benim mimari birikimim, okulum hocam nedeniyle Venturi'nin şahsi dostu olacak seviyede bir mimarlık birikimi bana sağladı. O yüzden ben bu yorumu, bu yetkiyi yapacak en yetkili kişilerden biri olarak da affınıza sığınarak o pozisyonda kendimi görüyorum. İnşallah odamız ve Doğru yolu görerek TMMOB Yönetim Kurulu bu konuda büyük bir yanlıştan geri döner.
Şükrü abi, güzel, temiz ve bilgilendirici özet için teşekkür ederim. Bugünkü aslında bir araya gelip sizinle bu konuyu konuşmamın istememin en büyük sebeplerinden bir tanesi aslında meslektaşlarımızın en azından temelde bu bilgiye sahip olup hem odayı hem kendi odalarını, illa İzmir veya değil, bütün odalarını baskıları kurup TMMOB'yi de aslında buna dahil edip, çünkü ana çatı burada son derece önemli, o iradeye sahip olup bunu yapabilmesi lazım. Biz mimarların da odalarımızı ve TMMOB'yi bu konularda hem yasalaşma hem de bu süreç içerisindeki yönetmelik ve kanundaki, özellikle yönetmelikteki ilgili davayı açma konusunda hem onları zorlamalı, baskıyı yapabilmeli, hem de kendi yasamızın çıkması açısından da bunu devam ettirmesi lazım. Odanın da ve büyük çatının da buna da o iradeyi gösterebilmesi lazım. Bu irade de ancak biz mimarlar bir araya gelip gerekli baskıyı yapabildiğimizde olacaktır. O yüzden bence son derece önemliydi. Teşekkür ederim. Sizin bu konuyla ilgili başka söyleyeceğiniz var mı Şükrü abi?
Hayır. Bunun için çok teşekkür ederim. Çünkü yazılı şeylerden daha çok artık bu tip sosyal medyadaki görsel, sesli, özet şeyler çok daha etkili oluyor. Burada bütün meslektaşlarımızın mimarlık konusunda bir takım bilgisi tabii ki elbette ki var. Hepimiz iyi yetiştik, yetiştirdik. Ama burada önemli olan benim getirmek istediğim bir hukuki bakış açısında birleşebilmek. Çünkü hukuki bakış açısı her mimarın ilgi alanına da girmez. Okulda da böyle bir şey öğretilmez. Çok fazla gereği de yoktur. Biz bunu zamanla 50 yıldır mimarlık yasasıyla uğraşarak çıkması için belki biraz istemeden de bu kadar bilgi birikimini sürecin zorlamasıyla ben kavuşmuş oldum. Bu birikimi bu bakış açısına oturtmanın önemini vurguluyorum.
Uygun görürseniz son bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi ben 1995 yılında üniversiteyi bitirdim ve bu mesleği yapmaya şerefine erişmiş oldum. Ve 2000 zannediyorum 4 5 gibi olabilir. Bakmam lazım tarihe. Ben de Serbest Mimarlar Derneği'ne üye olduğum dönemi ilk defasında. Ve aslında ta o günden beri sizinle bir arada olmanın da ve bunları da o zaman öğrenme dönemiydi. Ama bu süreçleri hala 25 yıldır ne yazık ki peşinde koşuyor olabilmek üzücü olsa da bırakmamak da bir başka iradedir. Sonuna kadar biz mimar olarak görevimizi yerine getireceğiz ve mücadelemizi devam edeceğiz.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.